Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok harika bir deneyle sizlerleyiz. Çağan şimdi bize deneyimizin malzemelerini sayacak. Say bakalım Çağan, neler var malzemelerimizde?
Yumurta, cam şişe, çakmak,
Evet. Harika. Evet, çakmak.
mum.
Mum. Arkadaşlar bu ateşli bir deney olduğu için asla ailelerimiz yanımızda olmadan denememeliyiz.
Yok, yok.
Çağan şimdi senden bu yumurtayı bu şişeye sokmaya çalışmanı istiyorum. Çok bastırmadan. Giriyor mu? Girdi mi? İçine girmiyor değil mi? Tamam, tamam. Hayır bak girmedi. Arkadaşlar şimdi biz bir sihir yapacağız. Ve bu yumurtayı şişenin içine sokacağız. Ama Çağan'ın bana yardım etmesi lazım.
Evet.
Tut bakalım Çağan şimdi bu yumurtayı. Önce arkadaşlar yumurtamızın üzerine şöyle... Evet, Doğa da sokmaya çalışıyor. Şimdi Doğa sen bunu elinde tut güzelce, tamam mı? Sakın parçalama. Biz şimdi abinle birlikte... Bir dakika anneciğim ben yapayım. Abinle birlikte yapalım, sonra da seninle birlikte yapacağız. Dur bakalım Çağan'cığım.
Bir tane de yapalım.
Arkadaşlar onu yapmayalım, onu sonra yaparız, tamam mı?
Bir tane de
Yumurta girdikten sonra yaparız. Şimdi şunu da sokalım şöyle.
yapalım.
Çağan'cığım şimdi sen bunu böyle elinde sakince tutacaksın ama sıkmadan tutacaksın. Hatta istersen şöyle yapalım. Şöyle elinde dursun. Tamam, yavaşça tutalım. Şimdi şöyle dön bakayım arkadaşlarına doğru, seni güzelce görsünler şöyle. Dikkat edelim. Evet gel bakalım. Şimdi bunu yakacağız arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. <laughs> Doğacığım sen ne yapıyorsun?
Evet.
Arkadaşlar Doğa yumurtamızı birazcık mahvetti. Şimdi arkadaşlar mumlarımızı yakıyoruz. Sonra bir sihirle bir bakacağız ki yumurta şişenin içine girmiş. Şimdi ben tutayım anneciğim, izin ver. Şimdi şunu şöyle güzelce şöyle sokalım. Şimdi bekleyelim.
Bir.
İzleyelim. Bak bak bak. Bak bak Çağan yumurtaya bak. Yumurtaya bak. Hop! <laughs> Gördün mü? Nasıl girdi? Güzel oldu mu?
Evet, bir daha yapalım.
Bir daha mı yapalım? Arkadaşlar gördünüz mü? Pat diye nasıl girdi? Şimdi Doğa'nın yumurtasıyla da yapalım. Bunu çıkarmamız lazım önce. Evet arkadaşlar biz şişemizin içerisindeki yumurtayı çıkardık. Tekrar geldik. Evet asistanım tut bakalım yumurtayı. Şimdi tekrar arkadaşlar yumurtanın içerisine şöyle mumlarımızı dikeceğiz.
Ay. Anne.
Kırılmış, evet bir şey olmaz Doğa, kırılsın. Yumurta birazcık kokmuş mu Çağan?
Yumurta kokusunu istemiyorum.
Yumurta kokusunu istemiyormuş arkadaşlar. Evet şimdi Doğa da bir tane takmak istiyor. Tak bakalım Doğa. Aferin Doğa'ya. Şimdi bunu güzelce yakacağız. Doğa bak bak ne yapacağız şimdi Doğa bak. Tamam bırak anneciğim. Bırak Çağan'cığım. Doğa şimdi herkes dikkatli bir şekilde yumurtaya bakacak.
Uy, bir tane daha yandı. Bir tane daha yandı.
Bir tane daha yandı.
Bir tane daha yandı. Bir tane, bir tane daha yandı.
Bir tane daha yandı. Bir tane daha yandı. Şimdi herkes dikkatle şişeye bak. <laughs> <laughs> Arkadaşlar Doğa bunu doğum günü pastası zannedip mumları üfledi. Şimdi bir daha yakalım. Ama üflemeyin, tamam mı?
Tamam.
Ben size yakacağım sonra üflemeniz için. Doğa... <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi tekrar yakalım mumlarımızı. Şimdi herkes dikkatli bir şekilde baksın. Bakın şimdi dikkatli bir şekilde yumurtaya bakın. Yapma anneciğim, yapma. Arkadaşların göremeyecekler, yapma. Bak yumurtaya bak şimdi. Zıplayacak içeri doğru. Bak bak bak. Hop! Arkadaşlar bu defaki yumurtamız patladı. Ama şişenin içerisine girdi. Gördük mü?
Evet.
Evet, şimdi arkadaşlarımıza ne diyoruz? Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bye.